TeknoKulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mahmut. Bir süre önce yaptığımız incelememizde Microsoft'un yeni telefonlarından Lumia dokuz yüz ellinin incelemesini sizlere sunmuştuk. Bu telefon Windows on işletim sistemiyle geliyor ve an itibarıyla en performanslı Windows on telefonlardan bir tanesi ve Microsoft bu ürünlerini, yani Lumia dokuz yüz elli ile birlikte dokuz yüz elli X Large'ı tanıtırken bazı, e, ek ürünler de tanıtmıştı. E, bunlardan bir tanesi de Microsoft'un Display Dock isimli ürünüydü. Şu an elimizde de görüyorsunuz. Display Dock sayesinde telefonunuzu bir nevi bilgisayara çevirebiliyor ve özellikle toplantılarda, sunumlarda, e, ekranınızda yer alan işte Microsoft Word belgeleriniz ya da Excel tablolarınızı büyük ekranda sunum esnasında, toplantı esnasında arkadaşlarınızla rahatlıkla paylaşabiliyorsunuz. Bu videomuzda da Display Dock, e, sayesinde Continuum uygulamasını da açarak telefonumuzu nasıl bir, e, bilgisayara çevirebildiğimizi, e, kısaca anlatmak istiyorum size. Şu an Display Dock'ı elimde görüyorsunuz. E, arka tarafına baktığımızda H D M I çıkışı var, DisplayPort çıkışı var, U S B Type-C bağlantısı var ve üç tane de U S B bağlantı noktaları var. Bunlar şu demek, U S B noktalarına isterseniz kablolu ya da kablosuz olarak klavye ya da mouse bağlayabilir ve böylelikle telefonunuzu tamamen bir bilgisayar deneyimi, e, merkezi haline getirebilirsiniz. Ve telefon ekranımız şu an sizin de gördüğünüz gibi bir, e, bilgisayar ekranı haline dönüşmüş durumda. İstersek telefonun ekranını, dokunmatik ekranını normal dokunmatik yüzey olarak bir mouse gibi kullanabiliyoruz ve gördüğünüz gibi burada menüyü açabiliyoruz. Uygulamalarımız, belgelerimiz, fotoğraflarımız ve videolarımızı burada görebiliyoruz. Şu an, e, oyunlar çalışmıyor ancak önümüzdeki güncellemelerde bu konuda da çalışmalar yapılabilir. Bu arada telefonla burada bir işlem yaptığımızda, bir yazı yazdığımızda ya da belge hazırladığımızda telefonumuzun işlevleri hala devam edebiliyor. Yani telefonumuz bir bilgisayarmış gibi monitörde bağlı çalışmamızı sürdürürken yine telefondan gelen aramaları cevaplayabiliriz ya da, e, telefonda farklı menülere giderek de şu an gördüğünüz gibi telefon bağlı olmasına rağmen yine, e, farklı bir şekilde de, e, çalışmasını sürdürebiliyoruz. Telefon ekranını bir kenara bırakırsak bir mouse takarak kullanmayı deneyelim. Mouse'u da yerleştirdik ve mouse'da tabii ki çok daha rahat, çok daha kolay bir kullanım elde edebiliriz. Tabii klavye de bağlayabiliriz ve klavye bağladığımız takdirde de yine bahsettiğimiz gibi normal bir bilgisayar gibi, normal bir bilgisayarda yapabildiğimiz birçok işlemi bu şekilde de yapabiliyoruz ve burada yaptığımız değişiklikler aynı zamanda telefonumuza da kaydediliyor. Onu da söyleyelim.
Mesela şu an bir tane çalışma tablosu açıp burada çalışmaya başlayabilirsiniz ve burada kaydettikleriniz aynı zamanda telefonunuza da geliyor. Gördüğünüz gibi bağlantı kurmak oldukça basit. Klavye ve mouse yardımıyla daha bir bilgisayar haline de çevirebiliyorsunuz telefonunuzu ve telefonunuzun bazı uygulamalarını, örneğin Excel, PowerPoint ya da internet tarayıcısında bir şeyler yaparken aynı zamanda telefonunuzun ekranında yine farklı işlemleri de aynı anda devam ettirebiliyorsunuz. Display Dock ve Continuum özelliği hakkında söyleyebileceklerimiz bu kadar. Yaptığımız Lumia dokuz yüz elli incelemesine de göz atmanızda fayda var diyelim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.